Merhaba arkadaşlar. bir dört T S I Jax motor. Arkadaşlar bunu çekmeyecektim ama yani artık e, aldığınız paraları yani müşteri veya kendiniz nasıl yiyorsunuz bunu tahmin edemiyorum. Ya bu, bu tapa komple yalama. Diş diye bir şey yok. Bakın arkadaşlar, diş diye bir şey yok. Abimiz bunu sıvı contalamış. Yazık günah ya, bu para senin boğazından nasıl geçecek? Bu arabanın kartel tapası düşse, yani bir şey olsa, yazık günah ya. Arkadaşlar bakım yaptırdığınız, yani fiyat ucuz diye her tarafı tercih etmeyin arkadaşlar. Yani mevzu sadece ucuzluk olmasın, kalite olsun arkadaşlar. Önceliğiniz kalite olsun. Allah göstermesin bu tapa düşse, düşse bir ton sıkıntı olacak. Bakın arkadaşlar zaten yağ ince ince kaçırmaya başlamış. Bakın buralar filan hep silikon. Yani hiç mi Allah'tan korkunuz yok ya?